3, burası da 3. Benzer şekilde burası da yine 3, buralar 3. 4, burası da 4. Oluşan dikdörtgenlerden yine 4. Şuraya A diyelim. O halde burası da oluşan dikdörtgenden A. Benzer şekilde burası da. Buraya B diyelim. Burası da B. İçerideki dikdörtgenin çevresi 28 santim. Dolayısıyla 2A artı 2B 28 ise A artı B 14. Diğer taraftan büyük dörtgen kare olduğu için tüm kenarları eşit. O halde AD kenarı A artı 6 eşittir DC kenarı B artı 8. Buradan A eksi B 2. Toplamları 14, farkları 2 olan iki sayıyı kafadan da bulabiliriz. Bunlar 8'de 6'dır. Yani A8, B6. A'yı yerine koyduğumuzda burası 8. Demek ki karenin bir kenarı 8, 3, 3. Bunları topladığımızda 14. Karenin alanı da 14'ün karesi 196 santimetre kare.